Sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz tekrardan Beyhanın Dünyası'na. Bebeğimizin eteğini yapıyoruz. Devamı, eteğin devamını çekiyorum arkadaşlar. Bu videomda eteğimizi bitireceğiz. Ben eteğimi buradan biraz birazdan örmüştüm şöyle bir, bir sıra, birinci sırasını bir tek bir çift yaparak trabzanlarımı birazını bırakmıştım. Ördüm onu, bir sırasını bu şekilde bir tek bir çift ördüm. İkinci sırasına geldiğimde üç tek bir çift ördüm. İki sırada artırmış oldum. Ondan sonra devam ettim. Düz bir şekilde ördüm. iki, dört, altı, sekiz, dokuz sıra ördüm arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, ve şimdi ben bunu ucuna e, bu sıramızı bloğ olarak öreceğiz. Şöyle burada da böyle son sıramızda bu şekilde son sıramızda şöyle alıyorum. C C olarak şöyle birleştiriyorum. İlmek kaydırıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi ön taraftan böyle bu şekilde bir sıra ön taraftan, arkadan almadan sadece ön taraftan alarak bir sıra örelim arkadaşlar. Trabzanlarımızı bu şekilde şöyle arkadaki sıra kalsın, şurası kalacak. Bloğ olarak ördüm. Şuradan bu zincir çektiğimden değil, hemen esas ilmekten şu şekilde birleştirdim. Şöyle aldım. Pardon, burayı yapmayacağım. Burayı zincir çek kesiyorum. Burasını. Şimdi şuradan bir katını örmüştük bloğ olarak. Ben şu pembeye takıyorum, bir koyu pembe. Beyaz taksam bu bayağı bir uçuk pembe olduğu için pek görünmeyecek gibi geldi bana. Ben böyle yapıyorum. Siz başka renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde şöyle üç zincir çektim. Şimdi burayı böyle devam ediyorum. Tek her e, zincirin içine bir trabzan yaparak bu şekilde bitene kadar örelim arkadaşlar. Sıramız bitene kadar şöyle yapıyorum. Şöyle olacak.
Bir sırayı böyle ördük. Bir sıra daha örüyorum şimdi. bir, iki, üç zincir çektim, dibine battım. Devam ediyorum. Koyu pembemizi iki sıra örüyoruz. Bitene kadar örelim arkadaşlar. Şöyle oldu arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkasını birleştirdim. Şimdi oyasını yapacağız arkadaşlar. üç zincir çektim, geri döndüm. Geri dönmeden battım geri dibine. İkinciye batıyorum bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim, dibine battım. Bir ikinciye batıyorum. bir, iki, üç çektim, dibine battım. Bir ikinciye batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıramızı örelim. Oyamızı, eteğimizin ucundaki oyayı şöyle bir ikiye batıyorum. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde örelim arkadaşlar. Oyamı bitirdim. Şöyle zincir çekiyorum. İçeri doğru arka taraftan bir kez daha geldim. Zincir çektim. Şimdi keseceğim. Şöyle bu şekilde bunu da içine çekeyim. Şöyle. Bu şekilde elbisesini, eteğini ördük. Şimdi bedenine devam edeceğiz. Bedenini örmeye devam ediyorum. Burada şimdi iki sıra örülü. Bunu on sıraya tamamlayalım arkadaşlar. Bir on sıra örelim. sekiz sıra örüyoruz yani. sekiz, dokuz, on. ona tamamlıyoruz.
on bir sıra ördüm. Şimdi bir sonraki sıradayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on örüyorum, bir kesiyorum. on ör, bir kes, on ör, bir kes, dört sıra şöyle dört sıra örelim. on tane örüp bir tane keserek dört sırayı tamamlayalım. on ördüm, bir kestim. dört sırayı tamamladım. Şimdi bu karşıya geliyorum. Burayı tam böyle katladım. Yanlarını. Tam buraya iğnemi taktım. Buradaki ortadaki sık iğnem olacak. Bu tarafa bir, iki, üçe üç, iki sık iğne kalana kadar şuraya kadar örüyorum arkadaşlar. beş, pardon, bir, iki, üç, dört, beş. beş bu taraftan, beş o taraftan olacak. beş sık iğneye kadar örelim şöyle. Buraya gelelim. Bu tarafa giderken şöyle ortada bir tane kesiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane kesiyorum. Şuraya beş sık iğne kalana kadar örüyorum. Ben kollarımın ucunu tam böyle şöyle ortalayıp da yapmadım. Bunları şöyle hafif, burası böyle şöyle çapraz şekilde bir sıra ördüm arkadaşlar. Siz de öyle örün. Bir tiştirdim şöyle, bir tiştirdim. on sık iğne ördüm. Ama şurası tam böyle şu şekilde dümdüz değil. Şu baş parmağını biraz çaprazlama. Böyle geldiğimiz zaman buradan baş parmağımız iç tarafta kalıyor biraz. Şimdi bunu bu, bu taraftaki kolu bu. Şöyle sağ kolu oluyor burası. Burayı tam şimdi on sık iğneye ayarlayacağım. beş bu iğnenin bu tarafından, beş bu tarafından arkadaşlar. Şöyle beş sık iğnem kaldı burada zaten. Şunu ben çekeyim şöyle. Bu elimiz, bu parmağımız e, iç tarafa gelecek şöyle. Şimdi bir buradan alıyorum. Bir bedenden alıyorum.
Bu şekilde bir koldan, bir bedenden şöyle arkadaşlar, burada yapması zor oluyor. Ben önüme alacağım bunu şimdi. Bir koldan alıyorum şöyle, bir bedenden ikisini bir şöyle örüyorum. Bu şekilde birleştirelim kolumuzu. Bu şekilde birleştirdim kolunu on sık iğne ile. Şimdi burası tam orta noktası. Şöyle. Arkadaşlarım ben e, buradan yukarısını çektiğim videoyu silmişim. Şuna başladığımda silmişim gereksiz diye ayıklarken. Şimdi burası e, birinci eklememi göstermişim. Oradan bu tarafa geçince ikinci eklememde e, oradan gerisi yok. Oradan gerisini silmişim. Ayrı ayrı çekmiştim. Şimdi aynı şekilde e, burayı da ortaladık arkadaşlar. E, burayı eklediğimiz gibi bunu da yaptım aynı. Burada bir tane ilmek kesmiştim. Arkada da bir ilmek kesmiştim. Sonra bir sıra şöyle bir sıra ve iki sıra örmüşüm. İki sıra düz bir şekilde kalan ilmeklerimi ördüm. <clears throat> Özür dilerim, pardon. Şimdi on ilmek buradan ekledim, on ilmek buradan ekledim. Şöyle kalan ilmeklerim, kalan ilmeklerimi bir sıra ördüm böyle. Bir sıra ördükten sonra ikinci sırada ilmeklerimi otuz altı sık iğneye düşürdüm şöyle. Ondan sonra şu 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 sırada da iki sıra oldu öyle bu şekilde. Bir sıra düz ördüm, bir sırada kaç ilmeğim varsa onu otuz altı ilmeğe düşürdüm. Yani her yerinden kesmeden birkaç yerinden kestim. Şu sıraya gelince burayı da burada göstereyim bunu da. Şöyle buradan girdim. Böyle ilmeğimin şurasından çıktım. Bu şekilde ördüm arkadaşlar böyle. Arka taraftan böyle bu şekilde ördüm. Şu sırayı, pembeyi. Bitme, bitme şey son sırası bu. Böyle bu şekilde bir sıra döndüm. Böyle Bu şekilde ördüm arkadaşlar. Bir sıra ördüm bunu. Sonra bu e, ana renge geçtim. Oradan devam ettim. Bir sıra onu bir sıra şöyle ördüm. İkinci sırada bir ördüm, bir kestim, bir ördüm, bir kestim. Burayı yirmi iki sık iğneye indirdim. Şöyle bir sıra düz ördüm. Bundan sonra ikinci sırada bir ördüm, bir kestim, bir ördüm, bir kestim. Burada otuz altı sık iğnemiz vardı, onu yirmi bir, yirmi iki sık iğneye indirdim arkadaşlar. Burada sonra da iki dört sıra düz bir şekilde ördüm. Bunu böyle bitirdim. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Yani buradan ikinciyi ekledikten sonra bir iki e, düz ördüm, bir düz ördüm. İkinci de ilmeklerimi otuz altıya indirdim. Sonra bu gösterdiğimi yaptım. Pembeden bitiş yeri. Bu ana renge geçtim. Bir sıra ördüm. İkinci sırada bir ördüm, bir kestim, bir ördüm, bir kestim. Ve e, ilmeklerimi yirmi ikiye düşürdüm. yirmi iki ilmeğimi de dört sıra ördüm arkadaşlar. Bu şekilde bedenimizi ördük, bitirdik, elbisemizi bitirdik. Şimdi çamaşırını ördüm arkadaşlar. Çamaşırını da bunu ördüğüm videomu da silmişim. Gereksiz diye fazla yüklenirken problem çıkıyor diye onları da silmişim. Bunu şöyle bebeğimin şöyle burasına zincir çektim. Buraya zincirimi çektikten sonra bu şekilde mesela zincir çektim. Şimdi zincirimi şöyle şu şekilde sık, biraz sıkı bir şekilde şöyle zincirimi böyle saysanız da olur, saymasanız da olur arkadaşlar, ama benim zincirim elli üç elli üç zincirdi. elli üç tane zincir çekmiştim. Tam denk geldi. Sizin fazla olur, eksik olur fark etmez. Saymaya gerek yok zaten. Şöyle zincirinizi bu şekilde örün. Mesela şu, şunu zincir farz edin. Bu şekilde zincirin üzerine zincirimi ördükten sonra bir tane öreyim de göstereyim. Şöyle mesela şu şekilde zincir çektim. Bunu şöyle düz bir şekilde eğri büğrü olmadan hemen karşıya bu şekilde sabitliyorum. Şöyle sabitliyorum.
İlk sıramı sık iğne örüyorum. Şöyle her zincirimin tepesine batarak şöyle bu şekilde her zincirimin tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Şöyle bu şekilde örüyorum. Sonra da sık iğnelerim bittikten sonra bir sıra sık iğne ördüm. Şurasını, burası başlangıç yeri, bir sıra sık iğne ördüm. İkinci sırada arkadaşlar, ben şöyle döneyim göstereyim gene. Bu, bunu siz dolanmış fark edin. Şöyle ilmek alıyorum. Bir kere, bir kere de çekiyorum. Yalancı trabzan yapıyorum. Hepsini hepsini sıradan hiç eksiltme artırma yapmadan dolana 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 arkadaşlar böyle yalancı trabzan yapıyorum. Yalancı trabzan yaptım. Kaç yapmışım? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane, dokuz sıra dönmüşüm arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Şimdi bunun e, ucuna oyasını yapacağız şimdi. Ben bunu şey yaptım, C C yaptım, öyle ilmek kaydırma yaptım burayı, son bitiş yerine. Şimdi zincir çekiyorum ve dibine batıyorum arkadaşlar şu şekilde. Hemen bir ikinciye batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Dibine battım. Bir, ikinciye batıyorum. Bir, bir tane atlayarak. Bu şekilde bu sıramızı bitirelim. Şöyle bir ikinciye batıyorum. Şöyle kenarının oyasını yapalım arkadaşlar bu şekilde. Kenarın oyasını bitirdim. Şimdi şöyle ek yerini arka tarafa getiriyorum. Oyası aşağı tarafta. Şöyle giydiriyorum. Şöyle şurayı tam ortaya getirdim. Ekleme yerine. Şöyle ortada da yıkıyoruz ha. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir sıra şöyle geriden bacakların arasından geriden şöyle ön taraftan Şöyle şuradan bir de şöyle biraz ortadan, tam ortadan şöyle alıyorum ilmeğimle. Böyle bunu örüyorum. Bir kez ördüm. Ben bunu önüme alacağım. Şimdi gösterdim tekniğinin nasıl olacağını. Şöyle birkaç kez arkadaşlar aynı yerden şöyle örelim bu şekilde. Aynı yere batıp çıkıyoruz, batıp çıkıyoruz. Böyle birkaç defa yapalım. Şöyle kesiyorum. Bunu iç tarafa çekeceğim şu şekilde. Şöyle çektim. Bir kez daha çekeyim, şöyle ileri gelsin. Şöyle kesiyorum. Çamaşırımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle şu boynun ipini de kesmemişim. Biraz uzun şekilde şöyle keseyim. Şöyle. Bu şekilde oldu. Şöyle. Şimdi iç tam burası şöyle, şuraları daha iyi dolu değil. Bunu da şöyle güzel, şöyle güzelce dolduralım içine. Evet arkadaşlar, şimdi ayaklarını yaptık, çamaşırını yaptık, elbisesini yaptık. Bu şekilde parmakları da şöyle iç tarafa gelecek arkadaşlar. Yaparken dikkat edelim. Bu şekilde yaptık bunları. Şimdi saçlarıyla, başıyla saçı kaldı. Onları da yaparız. Evet arkadaşlar, bu, bu şekilde bu e, seferki videomda böylelikle bitti arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Arkadaşlar sonraki videomda geri kalan kısımlarını tamamlamak üzere. Arkadaşlar kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca destekleriniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar.